Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün ülkenin soğuk ve yağışlı havanın etkisine gireceğini açıklamasının ardından Alanya'da soğuk hava dalgası etkili oldu. Sıcaklıkların sıfırın altına düştüğü Alanya'da sahil bandına kırağı düştü. Çimlerin üzerindeki buzlanma görenleri hayrete düşürdü. TÜRKİYE'NİN büyük bölümünde kar yağışı ve soğuk hava etkili olurken, Alanya'da ülkeyi etkisi altına alan soğuk hava dalgasından nasibini aldı. Kent genelinde açık ve güneşli hava hakim olurken düşen hava sıcaklığı kendisini hissettirdi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, geçen günlerde yaptığı uyarı ile ülkenin soğuk ve yağışlı havanın etkisine gireceğini, sıcaklıkların sekiz ila on iki derece azalacağını, soğuk havanın bir hafta etkili olmasının beklendiğini duyurmuştu. Uyarının ardından ülkenin büyük bölümünde kar yağışı ve soğuk etkili olurken, Alanya'da düşen sıcaklığa rağmen güneş kendisini gösterdi. Rüzgarın etkili olduğu kentte sıcaklığın bugün en düşük iki, en yüksek dokuz derece olması bekleniyor. Kentte sıfırın altına düşen hava sıcaklığı nedeniyle don oluştu. Alanya'nın Mahmutlar Mahallesi'nde sahile metrelerce yakın mesafeye kırağı düştüğü görüldü.